Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Poppy Playtime Chapter üçün sonunda üçüncü e, oyun traileri çıktı. Oyun tanıtım videosu hemen izleyeceğiz. Ben kardeşimle beraber bir inceledim, şimdi detaylarını anlatacağım. Şuradan sesi kıssam mı acaba? Aman neyse. Umarım sesim geliyordur. Biraz bağırarak konuşacağım. Burada ee, Smiling Critters'ın şeyi var. Te- bir çizgi filmi var. Televizyon kapandı.
The following message is for all Playtime Company employees.
Bir ev gibi bir şey var. Ben bir çiçeğim dedi arkadan birisi. Evet, buradan gaz maskemizi buluyoruz. Smiling Critters'lar. Vallahi İngilizcem çok iyi olmadığı için okuyamıyorum çok.
Catnip. The prototype is
Şimdi arkadaşlar burada prototipi görüyoruz. Denek bir sıfır sıfır altı. Bu direkt denek bir sıfır sıfır altı. Bir sürü oyuncağı kendisiyle birleştirmiş. Şimdi bakacak olursak. Şurada Bunzo Bunny görünüyor. Şurada Bunzo Bunny var tam olarak. Nasıl desem. Şöyle gösterebilir miyim acaba? Bak tam olarak şurada. Bunzo Bunny var. Şurada biz Chapter ikide bizi kovalayan bir tane tırtılımsı köpeğim. Şurada bizi Chapter ikide kovalayan tırtılımsı ve köpeğimsi bir şey vardı ya. Heh, onu öldürmüş ve kendisini karıştı. Ve denek bir sıfır sıfır altının kafası ve vücudu burada. De, muhtemelen bu iski... Abi tekrardan. Heh. Muhtemelen şu iskeleti görüyor musunuz? Dur ben bana şöyle rahat etmeyecek. Hı, şöyle. Şu iskelet adamın kafası var ya, şu iskelet vücut. Bu yüksek ihtimalle prototipin öldürdüğü kişi değil, bu prototipin e, insankenki kemikleri. Zaten prototipin kemikleri de gözüküyordu.
Burada prototipin kemikleri, yani onun insan halindeyken kemikleri burada kafa kısmı olarak yüksek ihtimalle kendi kemiğinin, yani prototipe dönüşen adam kendi kemiğin kafatasındaki göz kısımlarından görecek. Ee, şurada onun dışında dediğim gibi burada o tırtılımsı köpek vardı ya bizi kovalayan ilk oyunda. Bu o. Burada Banzo'muz var şurada. Mommy Longlegs'in eli sanırsam şurada. Şu Mommy Longlegs'in eli olabilir. Bu ne bilmiyorum. Şimdi burada bir sürü görmediğimiz oyuncaklar var. Şurada bir tane pony kafası gibi bir şey var. Bu Dino Bro'nun kafası olabilir şurada, tam olarak şurada. Onun dışında bizim sanırsam o is Chapter ikide en sonda gördüğümüz el bu. Şu sanırsam. Pek benzemiyor. Kemiği falan nerede bilmiyorum ama şu falan da olabilir yani. Ve mekanik bir yapısı da var. Aa bak şurada bir tane Smiling Critters kaf... Şurada Smiling Critters kafası var bir tane. Şurada gördüm. Ee, bir şey fark ettim. Sanırsam birçok oyuncağı e, Mommy Longlegs'in ellerini kullanarak kendisine mi bağlamış? Bak şurada Mommy Long... Yok, bu Mommy Longlegs'in ayakları değil. Ama Denek bir sıfır sıfır altı böyle. Kafası şu kendi Denek bir sıfır sıfır altıya dönüşen iskeleti adamın mekanik bir yapıya sahip ki bu oyuncak diye diyene de ben bu şey oyuncağa hiç benzemiyor. Dino Bro'nun kafası, Bunzo Bunny, bizi Chapter ikide kovalayan köpek ve tırtılımsı bir şey. Devam ettirelim videoyu.
And this is what he does to heretics.
What's happening down here is bigger than all of us.
Çocuklar aç gibi bir şey dedi.
I need you.
Sana ihtiyacım var dedi.
So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Who've tortured
Burada Poppy Kissy Missy'nin bize yardım edeceği burada belli. Poppy ona güvenip yani omuzuna binmiş. Yani Kissy Missy'nin bize ihanet edeceğini düşünmüyorum. Baksanıza şu tipten. Bir zarar gelir mi ki bu tipten? Bence ihanet etmez bu Kissy Missy. Onun dışında ya gerçi Poppy bize ihanet etmiş. Onun onun omzunda durdu. Ama Kissy Missy pek sanmıyorum yani. Kissy Missy e, uysal bir şeye benziyor.
us.
O te- Dur bir dakika. Şurada telefon ha. Ac- benim düşündüğüm şey bu telefondan arayan kişi acaba Late Pierre falan olabilir mi diye düşünmeden edemiyorum. Düşün, sonuçta ana kötülerimizden bir tanesi de Late Pierre. Bence bu telefon nedense bu telefonu görünce benim aklıma direkt Late Pierre geldi. Late Pierre arıyor olabilir bizi burada. Belki hala yaşıyordur ya da yaşayan bir bilim insanı falan bizi arıyordur. Belki de hayatta kalmayı başarmış, deneylerde kullanılmamış küçük masum bir çocuk falan. Bu telefon önemli. Birisi bizi arayacak yani bir insan. Sonunda bir insanın sesini duyabileceğiz ya da Poppy bizi arayabilir burada. Poppy bizi arayabilir.
We're coming! Just hold on!
Burada maskeyi taktığımızda görüş alanımızı gördük.
Prototype has to die.
Şimdi önemli sahnede şurada. Burada bizi Smiling Critters'tan bir yaratık kovalıyor ama bu Catnap değil arkadaşlar. Bu Catnap değil. Bu kedi kulakları yok bir kere şuralarda. Bu Catnap değil. Bu Smiling Critters'tan ben şeye benzettim bunu. Köpek vardı ya bir tane. Ona benzettim ya da şey...
Everything. Prototype has to die.
Dur bir dakika.
For this.
Ha. Şey de olabilir. Bir tane tavuk karakteri de vardı Smiling Critters'ta. O da olabilir bu.
Everything.
Devam edelim. Ve Catnap. Catnap böyle Slenderman'imsi bir şey olmuş. S C P'ye de benziyor biraz. İlk olarak ayaklarını şurada görüyoruz. Şu arkada ayakları var. Şurada kuyruğu gözüküyor kocaman. Elleri ayakları kadar bir şey yani. Toyn, at toynağı gibi. Atın toynakları gibi elleri ve ayakları var. Şurada gülümsemesini görüyoruz. Gövdesi küçük. Yani normal bir kedinin daha uzun bacakları olan bir versiyonu gibi. Ve de bizim bildiğimiz üzere Catnap e, Denek bir sıfır sıfır altıya arkadaşı olarak biliyor. Yani ben bir tane teori kanalından öyle duymuştum. Bu de, bu Catnap Denek bir sıfır sıfır altıyı arkadaşı olarak biliyor ve Denek bir sıfır sıfır altının emirlerini arkadaşı olarak bildiği için uyguluyor harfiyen. Normalde uysal ama Denek bir sıfır sıfır altı ona istediğini yaptırabiliyor, onu kullanabiliyor. Gerçi Denek bir sıfır sıfır altı zaten zihin kontrolü de yapabiliyor ama bunu zihin kontrolü yapmadan bile oynatabiliyor. Çünkü bu onu arkadaşı olarak diyebiliyor. Hatta resimlerde bile öyle çizmiş.
Evet, şimdi bunu yayınlayacağım.